Büyükşehir yetkisinde olup ne yazık ki uzun yıllar bakımsız kalmıştı. Hızlıca burayı gerçekten çok düzenli, nizamlı, işgallerden arınmış bir hale getirdik.
Biz bu alana geldiğimiz zaman burada son derece yoğun işgaller vardı. Vatandaşımızın rahat bir şekilde çocuğuyla, kendisiyle gezinti yapabileceği bir alandan ziyade ticari alanların kullanımında bir bölgeydi.
Burası Kartal Atatürk Parkı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu parkı işgallerden arındırdı. Oyun alanı yenilendi. Vatandaşlar artık bu parktan daha rahat bir şekilde faydalanabilecek.
Aydınlatmasıyla, güvenliğiyle yaklaşık 8.000 metrekarelik alanı yeniden tasarlayıp uygulamasını bitiriyoruz. Bir hafta 10 gün içerisinde park olarak hizmete girecek ve vatandaşımıza açılacak parkımız.
Kent mobilyalarımız örneğin yarışmalarımızda elde edilen kent mobilyalarımızla yapılmış durumda. İstanbul kent kimliğine uygun olarak tasarlanmış kent mobilyalarıyla gerçekleştirdik. Yine aydınlatma elemanlarımız yine İstanbul'daki yeni yaklaşımımızla tamamen yeşil alanlara ait alçak boylu ve tamamen yolu aydınlatmaya yönelik aydınlatma gruplarıyla değiştirildi. Buna benzer birçok yeniliğimiz birçok alanda devam ediyor İstanbul'da. Bu kapsamda bu ay sonuna kadar 12 tane yeşil alanımızı halkımızla bu şekilde buluşturacağız. Toplamda 500 bin metrekareye yakın bir yeşil alanı İstanbul'a kazandırmış olacağız.
Ne vardı burada? Eski bir muhtarlık binamız vardı. Yine muhtarlık binamız vatandaşımızın kullanımına ve ulaşımına daha yakın olduğu için, rahat olduğu için onu yenileyerek açtık. Beltur için bir kafe var. Vatandaşı çok daha güvenli, çok daha sağlıklı ürünler olacak orada ve başka hiçbir işgal olmadan alanımızı tasarladık.
16 milyon için çalışıyoruz.